Herkese merhaba arkadaşlar, ben sizinle şimdi e, bir duyurudan bahsedeceğim. Daha doğrusu duyuru mudur nedir hani. Neyse, ben hemen e, söyleyeceğim şeye geçeyim arkadaşlar. E, bu kanal e, şu anda yüz otuz bir abone. Yanlış bakmadıysam en son. E, hatta bakalım. Evet, yüz otuz bir abone. Şimdiki bu kanal bin abone olduğunda, tam olarak bin abone olduğunda arkadaşlar, e, her abone olan hani böyle e, beğen, beğen, beğeni yapan, hani videolarımı beğenen, izleyen, beni takip eden ins- insanların da kanallarını tanıtacağım ya da herhangi bir videomu alacağım. Böylece hem ben gelişmiş olacağım hem sizi geliştirmiş olacağım arkadaşlar. E, bunun için de bana arkadaşlar destek olursanız, hani kanalıma abone olur ve hani videolarımı gerçekten destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, bin abone kadar video gelmeyecek. Gelecek tabii ki de. Ama şu aralar fazla video çekemiyorum. Ee, yani bunun da nedenleri var. Ama bu nedenleri şimdi söylemeyeceğim tabii ki de. Neyse arkadaşlar, ee, dediğim gibi bin abone olduğumuzda size ee, kanalları da tanıtmaya başlayacağım arkadaşlar. Ya da herhangi bir videomu alacağım. Ee, umarım bana destek olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.